İyi günler, işte siparişleriniz. Ah, teşekkürler Bay Yükleyici. Şimdi bakalım benim kutumda ne varmış. Ah, pembe paspas. Mükemmel canım, evime ağları göz kamaştırıcı bir şekilde temizlemek için kesinlikle bana uygun. Ah, ne büyük bir örümcek. Umarım bu kadar korkudan saçlarım beyaz olmamış. Oh hayır, bu büyük bir örümcek. Of, of, şimdi burada otur canavar. Şimdi tüm örümcekleri elektrikli süpürge hapishanesine götüreceğim. Peki bana ne koydular? Ah, lastik eldivenler. Pekala, şimdi gelecekteki hayalimdeki evdeki çöpleri temizleyeceğim. Ağlar gitsin, harika. Vay canına, kim? Ne? Evet, ben vay canına ne olduğunu biliyorum. Bu pembe halı bana çok yakışıyor. Ama ona evin etrafını sarmak için ihtiyacım var. Bu yüzden bir zımbalayıcıyı alıp evi inanılmaz yumuşak pembe halıya kaplamaya başlıyorum. Bu rengi çok beğendim. Yeni pembe tarzım mükemmel bir şekilde vurguluyor. Aa, biliyorum. Çok iyi. Şimdi ise saçınızı biraz düzeltmemiz gerekiyor. Ama benimkine değil, evinkine. Her zaman güzel olabilmek için kendime yaptığım bakımı aynısını yapacağım ona. O, peki kim orada ne yaptı? Oo, pembe bir yün parçası. Ama baksanıza benim Pringles yemeklerimin tenekelerine. Onları boşuna toplamadım bu kadar zamandır. Onlara tam bu için ihtiyacım var. Ve bu arada en sevdiğim mavi jelibon harika olacak. Ama hepsi bu kadar değil. Oreo'yu kutuya koyacağım. Mükemmel. Baksanıza bu bayrağa. Ay Mia, ne yapıyorsun? Aa, ben mi? Balonları şişiriyorum. Bu sarı balonlar evimin tasarımı için harika olacak. Her şeyi şişirmeniz gerekiyor. Tüm balonları havaya uçurmanız gerekiyor. Böylece burada bir ev yeterli olacak. Ah, çok yoruldum. Oo, iyi misin? İyiyim. Anneciğim. Evi dekore etmeyi çok istedim. Tamam, aşağıdan başlayacağım ve en tepeye gideceğim. Bu sarı balonlar bana uzun sosisleri hatırlatıyor. Çok komik görünüyorlar. Evet, her şey hazır. Muzlar çok lezzetli ama daha fazlasına ihtiyacım var. Bir delik açıyoruz. Ve içine bir muz koyuyoruz. Harika. Şimdi her şeyi sulayıp bekliyoruz. Vay canına, ne kadar havalı bir ağacım büyüdü. İşte benim en sevdiğim muzlar geliyor. Tamam, burada kesinlikle dinlenebileceğim bir sandalyeye ihtiyacım var. Mükemmel. Şimdi ise dinlenelim.
Vay be, muzlar. Sanırım birkaç tane yersem komşum için bir sakıncası olmaz. Ne yapıyorsun burada? Hayır, yiyemezsin. Oh, tamamdır. Yakaladı beni. Pekala, acilen bahçeme bir şeyler düşünmem gerekiyor. Tabii ya, benim arabam var ama nerede kullanacağım? Şimdi büyük bir yarış pisti toplayacağım. Evet, burada ve burada. Hazır. Ne kadar havalı. Mükemmel. Ah, tamam erkekler, hep aynısınız. Aa, bu çocuk oyuncakları mı? Ama burada daha ilginç bir şey var. Küçük bir alet seti ve salıncaklarımın parçaları var. Tek yapmam gereken toplamak. Şimdi 2 saniyede hallettim. Hazır pembe salıncaklarım burada. Tek boynuzlu bebeğim oynayabilir. Şimdi ise posta kutusunun kesinlikle eksik olduğunu biliyorum. Vay be! Benim de posta kutusuna ihtiyacım var. Farklı ülkelerden arkadaşlarım bana sık sık yazıyorlar. Onu nasıl süsleyeceğimi biliyorum. Çiçeği boyaya batırıyoruz ve yapıştırıyoruz. Oo, biliyorum ne yapacağımı. Tanışın, su aygırı Bob. Pastalarımı o koruyacak. Herkese merhaba, ben postacı Sam ve size posta getirdim. Ne kadar güneşli bir posta kutunuz var hanımefendi. İşte mektubunuz. İyi günler Biden. Size de bir mektup getirdim. Aa, bu ne böyle? Aa, beni ısırdı. Sana mektup getirmeyeceğim asla. Aman tanrım anneciğim, burası çok güzel. Merhaba güzellik. Aa. Üzgünüm, bilerek yapmadım. Bu biraz iyi olmadı. İşte mektubunuz evrenimin hanımefendisi. Aa, teşekkürler. Gitmem gerekiyor. Arabalarım beni memnun etmiyorlar. Of ya. Tabii ya. Ben daha evde hiçbir şey yapmadım ki. Hayalimdeki odayı hemen yapmalıyız. Aa, burası ne kadar boş. Kesinlikle burada havalı bir şeye ihtiyacım var. Ve duvarlardan başlayacağım. Mavi boya duvarlarda mükemmel görünecek. Şimdi her şeyi boyayacağız. Vay be, aslında boyama işini bayağı sevdim. Ondan sonra aynen halı. Yumuşak bulmacalar gerçek bir erkeğin odasında kesinlikle etkileyici görünecek. Çok havalı. Ve eksik olan tabii ki oyuncaklarım. İşte buradalar. Pekala. Her şeyi asalım. Oh. Evet, harika oyuncağım da Huggy Wuggy'yi unutuyordum neredeyse. Hazır.
Baksanıza bu Minecraft oyuncaklarına. Ve şimdi bu domuzcuk. Oh, işte bu da masa yerinde mükemmel olacak. Oo, onun üzerine zaten koyacağım bir şey var. Hamsterim için bir ev. Benim küçük hamsterim Pete. Aa, tanışın onunla, benimle birlikte yaşayacak. Sandalye benim için ve görünüşe göre her şey hazır. Süper. Ama şimdi dinlenip küçük arkadaşımla biraz eğlenebiliriz. Bana oyunlarda şans getiriyor. Hayalimdeki odam oldu. Çok mutluyum. Bu inanılmaz derecede havalı. Ah, ben de odamı denge donatmak istiyorum. Ama önce tırnaklarımla ilgileneceğim. Ah, bu pembe tırnaklar herkesi delirtecek. Hey, duvarlar neden bu kadar korkunç beyaz? Böyle olmaz. Acilen, acilen pembeye boyuyoruz. Aa, ne kadar tatlı. Şimdi tüm odaya kalpler çizdik. Sana da al. Aa, boyadık. Mükemmel odam. Ah, bu boş bir zemin mi? Vay be, berbat. Şimdi pembe halı çok moda. Birkaç kalp ve güzel bir led ışık gereksiz olmayacak. Harika. Herkese tatlı öpücükler gönderiyorum. Ha, bu da ne böyle? Bu süper uzun kolları olan pembe bir zürafa. Aşağı eserim. Mükemmel. Bu masa burada harika olacak. Tam da eşyalarımı koyacak yerim yoktu. Ama burada aynalı güzel bir masa olacak. Böylece her gün güzel olabileceğim. O makyajımı yenilemeliyim. Muhteşem. Saçlarım yumuşacık ve iyi bir parfüm başarının anahtarıdır. Bu yüzden bol bol püskürtelim. Harika odam var ve işte kediciğim. Dünyadaki en tatlı kedicik. Bu beyaz duvarlar beni üzüyor aslında. Bunu acilen düzeltmemiz gerekiyor ve benim harika bir fikrim var. Öncelikle duvarları sarıya boyayalım. Böylece daha parlak ve pozitif hale gelelim. Boyayı döküyoruz ve bir ruloyu daldırıyoruz. Duvarları boyamayı severim. Şimdi güneş çizeceğim. Size iyilik ışınları ve gülümsemeler gönderiyor. Biraz daha. Güzellik. Harika. Mükemmel sarı. Sizi de boyayacağım. Harika. Duvar hazır. Her şey sarı. Aa, bir dakika. Baksanıza zemine. Aa, o biraz daha kum istiyor. Plaj kumuna bayılıyorum. Çok yumuşak ve sıcacık. Hadi biraz daha ekleyelim. Mükemmel oldu.
Şimdi ise duvarlara posterler de yapıştırıyorum. Ya işte burada ve burada. Bunların çiçeğim de havalı ve ördeklerim. Baksanıza, bak bak. Aa, çok tatlı ve yumuşacık. Tamamdır. Burada bir masa olacak.
Okay.
Ve o harika görünüyor.
Duh.
Ayrıca küçük bir sandalyeye de ihtiyacım var. Bu sarı şişme simit mükemmel uyum sağlayacak. Harika. Burası o kadar havalı ki ukulele oynamak bile istedim. Nasıl oldu? Aa, biraz daha. Mükemmel. Ve sevgili evcil hayvanımın fotoğrafı. Çok tatlı, ona bayılıyorum.
Hey.
Bu arada Richie'nin kendisi nerede? Gel buraya tatlım. Merhaba. Hadi oynayalım. Birlikte söyleyelim. Yorumlarda hangisini en çok beğendiğinizi yazın.
Wow, so fast.
Bu benim için. Şimdi geldim. Açıyorum.
Hello.
İyi günler. Teşekkürler. Hepsi benim için. Şimdi bu yatağı biraz düzelteceğim. Ne yapmaya çalışıyor?
Let's go.
Şimdi size kötü bir yataktan mükemmel bir şey nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Bunun için neredeyse hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ay, dayanamıyorum. Dikkatli ol. Her şey yolunda. Kimse yaralanmadı. Tamam, devam edin. İyi misin? Evet, her şey yolunda. İnşaatım için çok önemli bir parça buldum. Bırak burada dursun. Bir tane daha. Tamam, bunu çözdüm. Şimdi matkap. Aa, düşüyorum. Sana dikkatli olmanı söylemiştim. Sorun değil. Şimdi çöplerden kurtulacağım. Ve bir yatak yapacağım. Evet, çok kolay. Sadece çubukları iyi sabitlemeniz gerekiyor. Bu da işin yarısı. İşte böyle iyi iş çıkardım.
Cool!
Mükemmel, hazır. Vay be, ben de istiyorum. Ve kolayca yapabilirim bunu. Geldiler bile. Girin içeri. İşte paranız. Şimdi halledeceğiz. Teşekkür ederim. Bu ne? Oh, bu zordu. Nasıl böyle oldu? Vay canına, ne kadar havalı. Şaşırtıcı bir şey yok. En iyi yatağım olacak.
Cool.
Çiçekleri de koydular. Biz iyiyiz. Yastıklar da hazır.
Awesome!
Son bir dokunuş. Ve gözlerinize dikkat edin. Vay canına. Kıskanma. En iyi yatağım var.
Wow. Burası çok sert ya. Burası ise çok havalı. Neden bana böyle bakıyor? Neyse. Ne yapsam acaba? Aa, ama buna ihtiyacım olabilir. Perdeler. Şimdi kesinlikle güzel olacak. Ya bir şey daha alırsak? Evet, tek seferde. Şimdi bunların hepsinin sabitlenmesi gerekiyor.
Okay.
Zımba bana yardım edecek. Hadi.
One more. Let's go.
Şimdi bu perdeyi takacağım. Hazır, bitirdim. Ay, neden zımbayı atıyorsun? Vay canına. Şimdi herkese şaşırtacağım. Asıl mesele daha sıkı bağlamaktır. Güzel bir hamak aldım. Dinlenebilirim, evet. Çok rahat. Kendine hamak mı yaptı? Evet, kıskanma. Biraz sıkıldım. Buldum. Henüz hamaka gerek yok. Şu komodenden de ve bu kumaştan bir masa hazırlayacağım. Güzel olmalı. Şimdi aletleri eklemeliyiz. Tam da çay setim var. Çok güzel bardaklar. Çay partisine hoş geldiniz dostlarım.
Oh my.
Kreş mi burası? Çay partisiymiş. Daha iyi bir fikrim var. Müzik dinlemek istiyorum. Kesinlikle kıskanacak şimdi. Merhaba. Buyurun, onları buraya koyun. Bugün parti mi veriyorsunuz? Müziksiz bir parti mi olur?
Cool.
Mükemmel. Teşekkürler, iyi iş çıkardın. Paranız işte. Teşekkürler. Şimdi de tüm arkadaşlarımı çağıracağım. Kızlar merhaba, sizi uzun zamandır görmedim.
Come on!
Eğlenelim hadi. Şimdi harika olacak. Neler oluyor?
What?
Girmemek mi? Çok da istemiyordum zaten. Ne kadar gürültülü, bu imkansız. Kulaklarım. Müziği kapatın. Görür o şimdi. Doğru yeri arayacağım. Onunla ilgilenecekler. Müzik çok gürültülü. Bekliyorum. Bu kadar çabuk mu? Merhaba. Oraya geçin. Şimdi halledeceğiz, endişelenme. Onlar mı? Evet. Bir profesyonel çalışıyor. Kızlar çok gürültü yapıyorsunuz. Bu kötü bir şey. Bir fikrim var. Bu sizin için. Çok, çok teşekkürler. Böyle güzel insanlarla çalışmak çok güzel. İyi eğlenmeler. Bugün ne güzel bir gün. Dans etmek istiyorum. Haklı mıyım? Aa, gitmem gerekiyor. Güle güle. Sorunların nasıl çözüleceğini gördün mü? Of ya yine. Neyse, ben de eğlenmeyi biliyorum. Göreceksin, benim partim seninkinden 100 kat daha iyi olacak. Bunun için sadece bir küreye ihtiyacım olacak.
Diskleri de alalım. Harika, bu kadar yeterli. Şimdi biraz kesilmeleri gerekiyor. Küçük kareleri kesin dikkatlice. Hazır. Artık çok sayıda parlayan karem var. Küreme yapıştırmam gerekiyor. Şöyle hazır. Çok güzel. Şimdi onu buraya asmamız gerekiyor. Mükemmel görünüyor. Kalanları da duvarı süsleyebilirim. Ben çok başarılıyım. Benim hoparlörüm yok ama akıllıyım. En sevdiğim müziği daha yüksek sesle açacağım ve herkes duysun. Beğendiniz mi arkadaşlarım? Bu ne? Ne harika bir parti. Oraya gitmeliyiz. Merhaba, seninle oynayabilir miyiz? Tabii, bize katılın. Bu çay partisi harika. Bu nasıl mümkün olabilir? Biraz ışığa ihtiyacım var. Kitap çok ilginç. Sorun ne? Işıklar yanıp sönüyor. Bu iyi bir şey değil. Kapandı. Hey, çalış. Peki ne yapacağım? Elimde bir kutu lamba var. Bir sürü. Bu uygun olmalı. Ya da başka bir şey için kullanabilirim onu. Tüm ampulleri yere koyacağım. Evet. Ama sana gerçekten ihtiyacım var. Daha doğrusu senin kablona. Hazır. Harika. Şimdi lambaları takmamız gerekiyor. Evet, oldu. O ne yapıyor? Şimdi yatağın çevresine takacağım. Bu ne? Yaşasın, ne kadar güzel. Çok aydınlık. Şimdi kitabımı okuyabilirim. Ay ben. Vay canına, madem sen öylesin o zaman ben de öyle. Teslimata ihtiyacım var, acil. İyi günler. Yardımına ihtiyacım var. Bu yatağa ışık ekleyin. Sorun değil. İhtiyacım olan her şeyi aldım. En parlak yatağınız olacak. Açıyoruz. Harika. İşte bu. İşte paranız. Teşekkürler. Oh hayır, korkunç. Her şey yanıyor. Yatağım. Peki ne yapacağım? Korkuyorum. Söndürmemiz gerekiyor. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağını kurtaracağım. Endişelenme. Hazır. Evet, aferin bana. O zaman bana gel. Gidelim. Başka ne yapabilirim ki? Burası çok tatlıymış. Bir oyuncakların da güzel. Barış mı? Tabii Barış.
Kızlar, bu turda bizi neyi beklediğini çok merak ediyorum. Bence bunu çok seveceksiniz. Bir sürü canlı hamam böceği alacaksınız. Bakın ne kadar tatlılar. Aa, iğrenç. Üzgünüm ama yine de çizmeniz gerekecek. Ve bunu yapmak için küçük el şeklinde bir şeyle kullanacaksınız. Onların yardımıyla çizmek çok rahat olacak. Alışılmadık ama hoşunuza gidecek. Zamanınız çoktan başladı. Tabii ki hamam böceği almak istemiyorum ama çizim beceriklerimi göstermeye hala ihtiyacım var. Sanırım çok güzel yapacağım. Umarım, çünkü aksi takdirde kopya çekmeye kimsem olmayacak. Lanet olsun, kalemim kırıldı. Şimdi neyle çizeceğim? Tabii ya, kalem tıraşım var. Umarım bana yardım eder. Ne kadar güzel. Şimdi yine çizebilirim. Kalem tıraşa ne oluyor? Aa, hayır. İşte şimdi kalem çöpü içindeyim. Ama kalem kesinleştirebildim. Şimdi geriye kalan tek şey hemen çizmeye başlamak için her şeyi kağıttan temizlemelik. Hazır. Kendine ne izin veriyorsun? Artık kalem çöpü içindeyim. Endişelenme, onlardan kurtulmana yardım edeceğim. Teşekkürler, çok naziksin. Tabii bundan sonra sana küsmeyeceğim. Bu da ne böyle? Kağıt nereden geliyor? Julie, onu fırlatmayı keser misin? Ne var ya? Ne yüzsüzlük? Julie, resim yapmamı engellediğini nasıl anlamıyorsun? Sürekli dikkatimi dağıtamam. Tamam, tüm çöpleri temizleyeceğim. Vay canına, ne kadar güzel bir çizimim var. Sanırım onu da alacağım. Hey, çizimim nerede? Yakında challenge sona erecek. Kesinlikle haklısın. Meydan okuma bitti. Ne çizdiğinizi gösterme zamanı. Bize daha iyisini yapabilirdin dislike. Mila, senin işin nerede? Böyle yürümez. Kesinlikle kazanamayacaksın. Julie, ama sen beni memnun ettin. Çizimini çok beğendim.
Hey!
Çünkü o benim.
No.
Durun kızlar, kavga etmeyi bırakın. Aranızda ne oldu? Gerçi sorunlarınızı anlamak istemiyorum. Kendim de onları yeterince var. Mila, hamam böceğini alıyorsun. İyi çalışmalıydın. Aa, korkunç, çalıştım. Vay canına, daha önce hiç bu kadar çok hamam böceği görmemiştim. Peki altta ne var? Çok parlak bir şey. Vay canına, bu bir yüzük. Gerçek bir elmasla. Vay canına, ne kadar şanslıyım. Evet, gerçek güzellik. Kızlar, bu sefer daha da sıradışı bir ödül sizi bekliyor. Deniz ürünlerini seviyor musunuz? Çünkü içinizden birine bu yapış yapış ama çok tatlı ahtapot alacaksınız. Dalga mı geçiyorsunuz? Ay! Ve camın üzerinde böyle boyalarla çizeceksiniz. Umarım başarabilirsiniz. Dakikanız başladı.
Come on! Okay.
Çocukken sık sık bu boyalarla resim yaptım. Bu yüzden kazanmak zorundayım.
Of, sadece bir leke gibi görünüyor. Onu silmeliyim. Of, nasıl böyle bir işi mahvedebilirsin ki? İşte şimdi gerçekten havalı bir şey çizeceğim. Belki de ödülümüz çok korkunç bir ahtapottur ama onu bile sevimli ve çok güzel çizebilirsiniz. Ben de çok iyi.
Awesome! All right, all right.
Mila ile tamamen aynı fikirdeyim. Ayrıca çizilen ahtapot ne kadar iyi olursa gerçeği almak şansı o kadar az olur. Mavi boyam bitti.
Oh no!
Umarım Mila için onu ödünç almanın sakıncası olmaz. Hey, anlamıyorum. Ya benden izin almak? Bakalım bu boya şişesi sonsuza dek senin olunca nasıl sevineceksin? Aha, bu ne şaka ama. Hayır, bu ne? Onu nasıl koparacağım? What? Tamam, önce bitirmemiz gerekiyor. Bir de sen mi çizdin? Çok ürkütücü bir şey. Ne korkunç. Bunu söylemek en azından çok kaba. Sana ders vermem gerekecek. Kırık camla kesinlikle böyle bir şey söyleyemeyeceksin. Hayır, şimdi ne yapacağım? Ahtapot istemiyorum. Gerçi şaka yapmak için kullandığım tutkal bana yardımcı olabilir. Harika bir fikir. Kızlar, zaman tükeniyor. Çizimleri gösterme zamanı.
Hey, come on!
Julie, sen çok zekisin. Bu inanılmaz olmuş. Vita, ama tuvalinde tarif edilmez bir kabus var. Maalesef bu işe yaramıyor.
Gross!
Mila, senden de daha fazlasını bekliyordum. Tuvalını nerede kırmaya başardın? Üzüldüm. Ahtapot'u Challenge'ın kurallarını çiğneyen iki katılımcıya daha verilmesi adil olur diye düşünüyorum. Vita ve Mila, ahtapot sizin. Aynen, hadi yiyin onu. Ben de buna bakıp güleceğim. Kabul edin. Yine de ahtapotu yemeniz gerekecek. Deniyorum. Evet, bu iğrenç. Bu kadar kötü olduğunu hiç düşünmemiştim. Şimdi onu denemekten daha da çok korktum. Gerçekten iğrenç. Julie, sen neden gülüyorsun? Bana gülmelerine izin vermeyeceğim. Vita, Julie en son kimin güleceğini göstermeyi teklif ediyorum. Bence de Julie, yakala şunu. Hey, ne yaptınız siz? Ne iğrenç bir şey. Şimdi saçımın yerine dokunacaklarım var.
Şimdi nasıl yaşayacağım? Çok acımasızsınız. Peki bu mücadelenin üçüncü turu ne olacak? Bu sefer ödülünüz aşırı tatlı. Biriniz bu kadar sevimli bir köpeğe sahip olacak. Ve yine çok sıra dışı bir şey çizmeniz gerekecek. Bu sevimli köpek gibi olmak için kendinize makyaj yapın. Bunun için yine tam olarak bir dakikanız var. Hadi bakalım. Kaybetmeyeceğim. Köpekle gerçekten arkadaş olmak istiyorum. Ben de istiyorum. Bu yüzden acele etmeliyim. Evet, hepimiz böyle tatlı bir arkadaş istiyoruz. Eskiden köpekleri çizerdim. Bu yetenek benim işime yarayacağını hiç düşünmemiştim. Vay canına, kızlar çok iyi makyaj yapıyor. Bunu düzeltmem gerekiyor. Hey, ne yaptınız? Her şeyi mahvettiniz. Üzgünüm ama benim hatam değildi. Biliyor musun ne var? Al bakalım. Resim yapmam nasıl engelleyeceğini bileceksin. Öyle mi? O zaman sen de al. Bırak her şey yıkansın. Neden beni bu kadar sevmiyorsun? Ah, ne kadar korkunçsunuz. Artık köpeklere benzemiyorsunuz. Hayaletlere benziyorsunuz. Sadece bana dokunmayın. Zaman doldu. Bu köpeğin sahibi kim olacağına karar vermenin zamanı geldi. Vita, bu korkunç. Bebeğim, böyle şeylere bakmamalısın. Mira, sen de iyi değilsin. Makyajın kesinlikle o kadar da korkunç değil ama yine de tatlı bir köpeğe benzemiyorsun. Julie, sen harikasın. Yine bir arkadaş edinen sensin. Yaşasın. Bakın ne kadar yakışıklı ve tatlış. Neye bakıyorsunuz? Bir şekilde rakiplere savaşmam gerekiyordu. Bu ne kokuyor böyle? Hayır, tatlı köpek çok tatlı olmayan bir şey bıraktı. Ay, ne iğrenç bir şey. Köpeği biz aldık. Sen ise onun atıklarını aldın. Adalet yerini buldu. Kızlar, bu turda sizi bekleyen lüks bir ödül var. Kolyenin ne kadar güzel olduğuna baksanıza. Ve içinden birinize verilecek. Ve içinde parıltılı renkli yapıştırıcı şeyle çizeceksiniz. Bence harika olacak. Zaman başladı. Hadi. Bu kolyenin sahibi olacağımı kesinlikle biliyorum. Diğer kızlar sadece ona uygun değiller. Bu aptal yapıştırıcıyı nasıl çıkaracağım? Hayır, her şey mahvoldu. Şimdi onu nasıl alacağım buradan? Belki bunu başkasıyla boyayabiliriz. Hayır, işe yaramıyor. Peki ne yapacağım? Julie, bu hiç komik değil. Sana göstereceğim. Tamam tamam, bana dokunmayın, çiziyorum. Ve kolyeyi nasıl çizeceğimi kesinlikle bilmiyorum. Ama diğerleri de olmamalı. Mira, alına ama bu tutkaldan gücünün kendini hissetmelisin. Her şey mükemmel gidiyor. Sadece birkaç damla kırmızı tutkal eklemeliyim. Çok iyi. Bu ne? Şişe neden elime yapıştı?
Julie, bunların hepsini sen mi yaptın? Ben mi? Hayır, Vita yaptı. Öyle mi? O zaman o yapıştırıcının ne kadar iyi olduğunu öğrenmek zorunda kalacak. Ama kolunda değil, yüzünde. Al sana. Bence çok yakıştı. Yardım edin, bunu çıkarın benden.
Uh-oh.
Hayır. Yüzüm yok.
No!
Tamam, kaşlarımı yerine koymalıyım. Nina, benimle ilişmeye girmemeliydin. Şimdi sana göstereceğim. Durun, zaman doldu. Bize ne çizdiğinizi gösterin.
Come on!
Vita, yine kötü yaptın. Bu korkunç bir iş. Sadece alınma. Julie, sen daha iyi değilsin. Kızlar, size ne oldu? Nasıl resim yapmayı biliyorsunuz ama. Mila, iyi ki sen varsın. Beni mutlu ettin. Sanırım kimsenin ödülünün kim olacağına şüphesi yok. Mila, tebrikler. Vay canına, ne kadar güzel. Şimdi ben en güzel kız olacağım. Julie, bunu sen mi istiyorsun? Onu kullanmana izin vermemi ister misin? Tabii ki istiyorsun ama sana vermeyeceğim. Seni yalancı. O zaman kimseye olmayacak. Ne yaptın sen? Ay, ben kendimi prenses hissetmiştim. Çok güzeldi. Kızlar, yüzlerinizi görmeliydiniz. Hiçbir kolye onları düzeltemez.